Arkadaşlar merhabalar. Bir soru yoruma çok acil bir yardım çağrısıyla başlayacağım. Çok yakın arkadaşlarımdan bir tanesinin oğlunun bir ameliyatının olması gerekiyor. Ee, Ocak ayında herhalde üç yaşına girince olması gereken bir ameliyat ve Amerika'da olacak bu ameliyat maalesef. Sadece orada e, bir enstitü tarafından yapılan ameliyat ve karşılığı tam doksan dokuz bin dolar sadece bu ameliyat masrafı arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. E, dünyada on bin doğumda bir görülen bir rahatsızlık olduğu için maalesef böyle şeylerde yani halka inen bir sistem olmuyor. Özel durumlarda da böyle bakın bu kadar yüksek ücretler oluyor. Öncelikli olarak tabii ki Allah kimsenin başına vermesin. Böyle e, nadiren görülen hastalıklara sahip olanlara da şifalar diliyorum ve e, gerçekten iyi dileklerimi onların içinde sunuyorum. Sizden ricam açıklamaya koyduğum linke muhakkak tıklayın. Instagram linki olacak. E, oradan arkadaşlar e, ailelerinizi de bilgilendirin. Annenizi, babanızı, eşinizi, dostunuzu. Ben bakıyorum kanalın bazen istatistiklerine. Bir ayda beni yaklaşık olarak abone olmayanlarla birlikte seksen bin birbirine benzemeyen, yani seksen bin farklı insan izliyor. E bu da çok ciddi bir sayı. Ondan ona, ondan ona yayılsa belki aynı S M A'lı kardeşlerimiz gibi, onlara toplanan yardımlar gibi bu kardeşimiz için de çok hızlı bir şekilde yardım toplanabilir. E, bu konuyu söylemek istedim. Çok da bununla alakalı vaktinizi almayacağım. O yüzden lütfen linke tıklayın. Ama sizden özel ricam bunu ailelerinize de söyleyin. Çünkü sizin çoğunuzun arkadaşlar bir banka hesabının, bir e, kredi kartının falan olduğunu düşünmüyorum. E, o yüzden de mecburen bunu aileleriniz vasıtasıyla yapabilirsiniz. Hakikaten az çok dememek lazım. Bazen e, böyle azlar çok oluyor böyle durumlarda ve tabii ki Türkiye'de bu durumlar daha böyle normal arkadaşlar. Takdir edersiniz ki halk hem yardım yapılan hem de yardım yapan bir halk. Ben bu anlamda Türk insanını da takdir ediyorum. Geçen öyle bir istatistik de vardı zaten. Dünyada en çok yardım yapan halk Türk halkı. Çok ilginç bir durum. Yani bizim maddi gücümüz o kadar yüksek değil. Totali vurduğunuz zaman e, Türkiye gayri safi milli hasılada yüksek ülkelerden biri değildir. Ama e, az, az olan az veriyor. Çok olan çok veriyor. E, bu yardım kültürü oturmuş. Bu yüzden de umarım bu e, arkadaşımız ve kardeşimiz için de durum hızlı sonuçlanır. E, bu anlamda da baştan teşekkür ediyorum arkadaşlar göstereceğiniz ilgiden dolayı. İnşallah yarın böyle onların bir nevi hesapları coşar, çok mutlu olurlar. Yani inanın böyle insanlar, e, çocukları böyle bir sıkıntıya uğradığı zaman hem maddi hem manevi destek e, görmeleri gerekiyor. E, yapacağınız belki çok ufacık bir yardım bile onlara aynı zamanda manevi destek de olacaktır. E, bunu böyle uzatmayayım dediğim gibi bundan sonrasında bir sorumuza geçelim.
Hayat işte böyle iç içe arkadaşlar. Bir yandan böyle durumlar var. Bir yandan da hakikaten böyle bakın e, bunu yapıp hemen geçiştirmiyorum. Bir soru da çözeyim. E, böylece siz de bir yorum yapın. Soruya güzel bir soru çünkü ve yine tabii ki küme kombinasyon sorusu. Şimdi A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. X A kümesinin bir alt kümesidir. X ve iki, üç, beş, yedi, sekiz kümesinin üçer elemanı ortaktır. Ve bu elemanların çarpımı çift sayıdır. Buna göre beş elemanlı kaç farklı X kümesi vardır? Bir düşünün, durdurun, sonra birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar, madem bunların üç elemanı ortak, ben şimdi X'in kaç tane elemanı var bilmiyorum. Ama garanti bir şey biliyorum ki bunların kesişimleri, şuna da Y kümesi diyelim. X kümesi ile Y kümesinin kesişimi şöyle A B C şeklinde üç elemanlı bir kümeymiş. Böylece bunların çarpımı da bize soruda ne verilmiş? Çift sayı verilmiş. Ha, o zaman benim iki, üç, beş, yedi, sekizden üç eleman seçmem lazım. Ve bunların çarpımının çift olması ne demek? İçinde en az bir tane çift sayı var demek. Bakın buraya da yazayım. En az bir tane çift sayı olursa malum tam sayıların çarpımı çift olur. Ben o yüzden ne söyleyeceğim? Tüm durumlardan istenmeyen durumu çıkaracağım. Bakın bu beş elemandan üç tane seçerim. Kesişimleri üç elemanlı ya. Eksi derim üçün üçlüsü. Neden? Eğer üç sayıyı da tek sayı seçersem çarpımları tek sayı olur ki bu istemediğimiz bir şey. Demek ki arkadaşlar beşin üçlüsü eksi üçün üçlüsü. Yani kaç yapıyor bu? on eksi birden dokuz tane. O zaman bir kere arkadaşlar X kümesini beş elemanlı oluşturacağım. üç tanesini seçtim. beşin üçlüsü eksi üçün üçlüsü. Bu üç tane elemanı seçtiğim durum oldu. Temsili olarak söylüyorum tamamen. iki, üç ve beş gibi düşünün. O zaman artık geriye kaç eleman kaldı? iki eleman kaldı. Yalnız dikkat edelim. Bu elemanları seçtik. Geçen derste söylemiştim size bir soruyorumda. Seçtiğim elemanları sakın bir daha seçime sokma. Çünkü bunları artık kullandın. Evet, hepsini seçemedik ama sonuç olarak bu elemanları seçimin içinde değerlendirdik. Geriye kalan elemanlardan yani bir, iki, üç, pardon bir, dört, altı ve dokuzdan kaç tane seçmeliyim arkadaşlar buraya? iki tane seçmeliyim kalan üç elemanı seçtiğim için. O zaman ne geldi? beşin üçlüsü eksi üçün üçlüsü çarpı geriye kalan iki elemanı da bir, dört, altı, dokuzdan seçtik. Yani dördün ikilisi. Demek ki cevabımız altı çarpı dokuzdan tam elli dört tane farklı x kümesi oluşturabiliyormuşum beş elemanlı. Bu şekilde güzel bir yorum sorusuyla da e, olayı taçlandırmış olalım. Bakın Kümeler kombinasyon derken bu soru sayıları da arttı. Eğer ilk defa bu videoyu izliyorsanız ben kümelerle alakalı ve kombinasyon olasılık içeren sorular çözdüm arkadaşlar bir soruyorumda. Hatta birkaç tanesi bayağı böyle ters soruydu. Ee, o yüzden izlemeyen arkadaşlar geriye dönüp onları da izleyebilir. Bir soruyorum da artık bu elli üçüncü sorumuz olmuş. Şaka maka bayağı bu elli üç soru da öyle böyle sorular değil biliyorsunuz. Hepsinde güzel yorumlardan bahsettik. Eksik bir tane bile soru e, bırakmayın. Bunların her birini izleyin arkadaşlar. İnşallah sınava kadar da ben de böyle e, vaktim oldukça eklemeye çalışırım. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.